Selamünaleyküm. 31 Mayıs 2024 dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle sürpriz bir ziyaret gerçekleşecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın 3 ila 5 Haziran tarihleri arasında Çin'e ziyaret gerçekleştireceği duyuruldu. Türkiye'nin bölgedeki jeopolitik konumu özellikle Türk ülkeleriyle yakınlaşma bağlamında son dönemde belirgin ölçüde güçlenmiş durumda. Küresel tedarik zinciri, orta koridor gibi konuların görüşülmesi beklenirken dolayısıyla Hakan Fidan'ın Çin'i ziyaret edeceği duyuruldu. Bilindiği gibi 2 gündür Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Sisi de Çin'i ziyaret ediyor. Yine Çin'le Afrika ülkeleri arasında bir zirvenin yapıldığı haberi de paylaşılırken Çin'in Afrika'ya daha fazla borç vereceği, dolayısıyla çeşitli kaynaklarını ele geçireceği haberleri de paylaşılıyor. Diğer bir gelişme, Rusya'dan yeni bir provokasyon geldi. Rus savaş uçakları İdlib'de Deir Sümmil bölgesindeki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok sayıda üssünün olduğu noktaların hemen civarına seyir füzeli, Kaliber seyir füzeli saldırı gerçekleştirmiş durumda. Rusya kışkırtıcı hamlelerde bulunuyor. Türk üssünü vurmasa bile Türk üssünün çevresini vurarak genellikle mesaj vermeye çalışırken sık sık bu tarz haberleri defalarca aktarıyoruz. İdlib'den amatör görüntüler de paylaşılırken özellikle Rusya'nın Kuzey Kore silahlarını kullandığı da bugün itibariyle kesinleşmiş oldu. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı etkili olan Kuzey Kore balistik füzelerini kullandığı doğrulanmış durumda. Tam da bugün Kuzey Kore'den yeni görüntüleri de görmektesiniz. Kuzey Kore aynı anda 18 roketten oluşan nükleer füze fırlatışı gerçekleştiriyor. Tabii ki de nükleer başlıkları takılı halde fırlatılmadılar. Fırlatılan roketler nükleer savaş başlıklarıyla donatılma kapasitesine sahip olsa da tatbikat gereği Kuzey Kore'nin bunu yapmadığı belirtiliyor. Yine Çeçenya'da Kadyrov Vakfı tarafından Rusya'nın Ukrayna'daki işgaline katılanların ailelerine 3200 takım kıyafetin satın alındığı yönünde ilginç bir paylaşım yapılıyor. Çeçenya'da bilindiği gibi Ramzan Kadyrov başkanlığında bazı gruplar Rusya için savaşmaya devam ederken Yunanistan'la Fransa arasında kışkırtıcı bir tatbikat yapılıyor. Son günlerde ülkemizdeki Efes tatbikatını konuşurken Fransa'dan karşı bir hamle geliyor. Fransa, Yunanistan, yine Portekiz ve İtalya'nın da katılımıyla tam tamına 3000 askerden bahsediyoruz. Akdeniz'de büyük bir tatbikata başlıyor. Akdeniz'de hem de Avrupa'da birlikte hareket etme yeteneğimizi gösterdik açıklaması yapılırken Fransa Savunma Bakanlığı tarafından şu açıklama yapılıyor. Avrupa'da kolektif güvenliği garanti altına almak için NATO'daki müttefiklerimizle kararlı taahhüdümüz devam ediyor açıklaması yapıldı. Kısacası Türkiye'ye karşı Fransa'dan kışkırtıcı bir hamle gelirken genellikle Yunanistan'la tatbikat yapmaları dikkat çekiyor. Genellikle Fransa'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı tatbikatlardan da görüntüleri paylaşıyoruz. Yeni bir görüntü paylaşıldı. Birleşik Arap Emirlikleri ile Fransa ordusu arasında yeni bir tatbikat yapılıyor. Fransa ordusu tarafından yapılan açıklamada partnerlerimizle birlikte El Himeta tatbikatı sırasında güçlerimizin angajmanını gösteren yeni bir senaryo başlığıyla görüntüler paylaşılıyor. Dediğimiz gibi Fransa kaşınıyor, bir taraftan da İrini misyonu kapsamında bilindiği gibi Türkiye'yi Akdeniz'de denetlemek için kurdukları, özellikle Libya'ya giden gemileri basmak için kurdukları İrini misyonundan yeni bir açıklama geldi. Operasyon alanına yönelik yeni bir açıklama yapılırken sürekli olarak bu tarz görüntülerin paylaşılması ise dikkat çekiyor. Yine son yayınladığımız videoda Hafter'in özellikle El Karam Operasyonu 10. yıl dönümü, Hafter'in de yaşayabilmesinin 10. yıl dönümü iddiasıyla büyük bir geçit töreni düzenlediğini söylemiştik. Geçit törenine Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı ve Amerika'dan üst düzey katılım olduğunu söylemiştik. Bugün itibariyle Rusya'dan da yeni bir açıklama geliyor. Rusya'nın Libya Büyükelçisi konuştu. Sadece kendisi değil, aynı zamanda Rusya'da Dışişleri Bakan Yardımcısının açıklamalar geliyor. Moskova, Libya'nın birliğini ve bütünlüğünü destekliyor şeklinde Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan kendilerini kandıran bir açıklama geliyor. Açıklamayı yapan Rusya Devlet Başkanı'nın Orta Doğu ve Afrika özel temsilcisi, aynı zamanda Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov bu açıklamaları yaparken Moskova'nın Libya'daki krize hızlı ve kapsamlı bir çözüm bulmayı amaçladığını da iddia ediyor. Yapılan açıklamada batılı güçler Rusya'yı Bingazi'de Hafter ordusuna, yani Libya Ulusal Ordusu'yla olan bağları yüzünden Libya'daki nüfuzunu ve askeri varlığını genişletmekle suçlarken Moskova bu iddiaları reddettiğini duyurdu. Bunun yerine Batı'yı Libya'yı yok etmekle ve iç işlerine karışmakla suçlayan yeni bir açıklama yapıldı. Bilindiği gibi özellikle Kaddafi'nin ölümünden NATO sorumlu tutuluyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi ATM Radar'a göre Amerika donanması Libya üzerinde yoğun hava hareketliliği gerçekleştiriyor. Özellikle Türk üssünün bulunduğu El Vatiya'yı da sürekli olarak Amerika'nın izlediği haberlerini paylaşıyoruz. Yine Libya ve Tunus arasında yıllar sonra sınırların yeniden açılması tartışılıyor. Abdülhamit Dibeybe ile Tunus Cumhurbaşkanı Cuntacı Kais Saied arasında görüşmeler yapıldı. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Diğer bir gelişme, Yemen'de İran yanlısı terör örgütü Husiler 6. Amerikan MQ-9 Reaper İHA'sını düşürdüğü görüntüleri paylaşıyor. Bilindiği gibi bugün İran lideri Hamaney, sözde Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı Tahran'da kabul etti. Muhtemelen daha fazla Müslümanı nasıl öldürürüz konusunu görüştüler. Tabii ki yapılan resmi açıklamada ikili ilişkilerin görüşüldüğü belirtiliyor. Yine Rusya Federasyonu topraklarında Batı silahlarının imha aralığına yönelik yeni bir görüntü paylaşılmış durumda. Baykar firması tarafından kısa bir görüntü paylaşılıyor. Diğer bir gelişme, Irak'a gidiyoruz. Irak'ta Askeri İstihbarat Müdürlüğü Ninova bölgesinde yer altına gizlenmiş terör örgütü DAEŞ tarafından gömülmüş bombaları bulduğunu ifade ederken, Rusya'dan nadir bir görüntü, Tosika Toçka termobarik çok namlu roket atarlar Rusya'nın Kuzey Kuvvetler Grubu ile birlikte kullanılıyor. Nadir bir görüntü paylaşılmış.
Yine Ukrayna İDA'larına karşı Rusya'nın kamikazeleri artık başarılı olmaya başladı. Son günlerde Rus savaş gemilerinin en azından daha az vurulduğu haberlerini paylaşıyoruz. Azerbaycan ordumuz tarafından yeni bir tatbikat yapılıyor. Silah, muharebe ve özel teçhizatın yaz harekatı moduna aktarılma süreci bağlamında tatbikatın başladığı duyurulurken Azerbaycan ordumuzun Savunma Bakanlığı tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. Bir diğer haber, son günlerde özellikle Rusya ile Ermenistan arasındaki ilişkiler tekrardan toparlanmış durumda. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Rusya'yı ziyaret etmesi ve Putin'le görüşmesinden sonra ekonomik işbirliği gelişiyor. Ermenistan'da selden zarar gören demiryolunun yeniden inşası için Rusya ile anlaşma sağlandı. Ermenistan'da bilindiği gibi büyük bir sel olmuştu. Başbakan Nikol Paşinyan, Lori ve Ermenistan'ın işgali altındaki sözde Tavuş bölgelerinde sel olduğunu ve selden zarar gören demiryolunun inşası konusunda Rusya ile anlaşmaya varıldığını duyurdu. Daha önce hükümet tarafından bu konuda çeşitli açıklamalar da yapılmıştı. Yine Ermenistan'la İran arasında görüşmeler yapılıyor. İki kanka da diyebiliriz. İki Türk düşman ülke görüşmeler gerçekleştirdi. Ermenistan Dışişleri Bakanı ve İran Dışişleri Bakanı Vekili görüşmeler gerçekleştiriyor. Neler görüşüldü derseniz yapılan resmi açıklamada taziyeden bahsedilmiş ve bunun dışında dostlar Ermenistan'da meydana gelen sel felaketinden bahsedilse de asıl konunun muhtemelen Zengezur gibi konular olduğunu da ifade edelim. Bilindiği gibi Ermenistan sürekli olarak bu bölgede İran'dan destek alan bir ülke. İran'da dış politikasında Türk düşmanlığı politikasını uygulamaya devam ederken bu önemli gelişmeyi bu şekilde aktarmak istedik. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. An itibariyle dostlar Yunan ordusu tatbikat yaparken kaza geçiriyor. 3 askerin hafif yaralandığı belirtiliyor. Askerlerin ordu subayı olduğu duyuruldu. Tedbir amacıyla Yanya Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldıkları belirtiliyor. Yunanistan'da 8. Tugay tatbikatı sırasında kaza meydana gelirken atış sırasında atış poligonunda askerler bir kazaya karıştı. Aslında Yunan medyası bu haberleri çok da fazla paylaşmıyor. Dediğimiz gibi kısıtlı cümlelerle geçiştirmeye çalışmışlar. Bu haberi de bu şekilde kısaca aktarmak istedik. Diğer bir gelişme, Türkiye'nin ilk jet motorlu süpersonik eğitim uçağı Hürjet yurt dışındaki ilk uçuşunu Mısır'da yapmaya hazırlanıyor. Mısır'da bir air show kapsamında kendisinin uçuş yapacağı duyuruldu. Son dönemde Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkiler nispeten normale dönmeye başlasa da başlarında sis olduğu için ne kadar bu şekilde devam edecek, bu da soru işareti. Yine Kosova Başbakanı Albin Kurti'nin de Türkiye'de olduğunu hatırlatalım. Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çeşitli görüşmeler gerçekleştiriyorlar. Evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.